Çoğunlukla yorgunluk ve uykusuzluk kaynaklı ancak uzun süreli sürüşte de gerçekleşebilen, sürüş sırasında anlık mikro uykuya geçme hali ve bunun sonucunda meydana gelen kazalar.
Uykuda nabız yavaşlar ve direksiyon tutuşunda direksiyona uygulanan kuvvet azalır. Sürücüye direksiyon üzerine ve bir bileklik aracılığıyla sürücünün bileğine yerleştirilecek sensörler ile uyku halini saptayıp sesli ve titreşimli uyarı vermek.
Merhaba, ben İdil Perçin, Fethiye Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisiyim. Ö Y G grubundayım. Projede kodlama ve modellemeden sorumluyum.
Merhaba, ben Ayşe Feyza Kaya. Fethiye Bilsen Ö Y G grubu öğrencisiyim. Projede raporlama ve kodlama sorumlusuyum.
Merhaba, ben Nilsu Dirlik, Fethiye Bilim ve Sanat Ö G grubu öğrencisiyim. Projede araştırmadan sorumluyum.